Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle Terrafirma Craft bölüm 1'e hoş geldiniz diyorum. Terrafirma Craft. <laughs> Abi bayılıyorum bu mod paketine arkadaşlar. O yüzden size de çekmek için açayım dedim. Önceki Terrafirma Craft Minecraft'ın aşırı gerçekleştirilmiş halidir. Aşırı bir şekilde gerçekçi. Gördüğünüz gibi yerden taşları alıyoruz. Artık taşlar bu şekilde bulunuyor. Pickaxe alana kadar. Taş ne işe yarayacak derseniz. Evet. Bu şekilde madenler buluyorsunuz arkadaşlar. Yani maden falan bu şekilde. Tabii ki pickaxe bulmadan önceki tek maden yolu bu. Ağacı kıramıyoruz. Terrafirma Craft'e bayıldığım bir modpack. Crafting Dead 1, Terrafirma 2, Attack of the B takım. Yani Attack of the B Team 3, Hexxit 4 ve neydi? Bir tane daha vardı ya. Big Dig 5. Bunlar clay galiba. Burada bundan hemen bir tane daha alalım. Burada clay buldum. Clay olabilir diye. Şuraya, şu renk. Renksiz renk. Tamam. Modlar Not Enough Items, Terrafirma Craft Mod, Damage Indicators. Başka olmaması lazım. Gördüğünüz gibi harika bir mod. Bayıldım. Şahane bir mod. Oyun easy. Bu arada bu GUI'de kullanacağım. İsterseniz eski GUI'ye dönebilirim ama ben bu daha hoşuma gittiği için bunu seçtim. Yani böyle daha hoş gözüküyor. Bir 64'lük bulursam iyi olacak. Yalnız hiç ağaç yok. Bu büyük sorun ilk günde. En azından bir tane çubuğumuz var. Çubuğu. Ha evet. Bu taşlara sağ tıkladığımızda böyle bir yer açılıyor. Önceki ilk yapmanız gereken bence yanlış yaptım. Spear başı yaptım yanlışlıkla. Bir daha yapacağım. Şu şekilde yapıp balta başı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an eski devirdeyiz. Taş yoğutuyoruz ve balta şeklini aldı. Şimdi buraya böyle koyarsanız gördüğünüz gibi baltayı elde ettik. Peki çubuğu nasıl elde edeceğiz? Çubuk ağaçtan çıkıyor ama ağaç kesilmiyor. Herhangi bir şekilde crafting table yok diye biliyorum bunda. Eğlenceli bir seri olsun olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Terrafirma Craft süper bir modpack. En çok Terrafirma Craft'e yükleneceğim. Attack of the B takımı daha bir dakika. Dolomite.
Starlight. Farklı bir taş daha bulduk. Bundan da toplayalım. Böyle biraz. Şundan bir 64'lük yaparsam iyi olacak. Şöyle bir tane daha ayıracağım. Evet, tamam. Güzel. Farklı bir taş çeşidi. Güzel. Hepsi ayrı ayrı işlere yarıyor. Mesela bak. Dolomite. Bu böyle yapabiliyorsunuz buradan. Burada cobblestone yapılıyor. Bu şekilde cobblestone'da hiçbir şey yapılmıyor bu oyunda. Yer çekimi var. Çok bayılıyorum buna. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Ama şimdi gerek yok. Her yer canavar aynı zamanda. Şöyle bundan da biraz topladık. Güzel. Orada sugarcane var ama şimdilik almayacağım. Her şeyi kırmak daha zor. Daha gerçekçi. Şu an taş devrindeyiz diyebiliyorum. Böyle taşları yoğurtarak yapıyoruz işlerimizi. Sonra Terrafirma Craft 2 çıkacak diyor. Çık 2'de o korkunç bir ses. Akşam mı oluyor hemen? Şunu seninle evet. Evet. Hafiften bir müzik. Akşam olabilir. Mikrofonum çıkmış olabilir. İnşallah çıkmamıştır. 33 tane yeter. Bundan. Farklı bir taş çeşidi daha granite. Granite bulduk. Evet, iyi. Yani çok yer kaplıyorlar ama iyi. Aa, şurada bir yarık diyeyim artık. İsmini hatırlayamadım. Şeyden var. Gördüğünüz gibi orada clay mi yok. Clay'e bir bakmak istiyorum nasıl gözüküyor. Heh, tamam. Clay şu şekilde gözüküyor. Okey, demek ki oradaki clay değil. Tamam, şimdi bu tamam. Mesela şuraya bir blok update yaparsak. Tabii blok update şöyle olur mu ki? Onun yer çekiminin düşmesi gerekiyor. Bak şuradan yaparsam olur. Bakın. Hop, yer çekimiyle düşüyor. Şöyle yaparsam burada da olacak. Yer çekimi var. Yani güzel, gördüğünüz üzere. Yer çekimi denilen bir şey olması süper. O yüzden ağaç kırma modu olmasa bile ağaç yer çekimiyle düşüyor. Şurada bir creeper görüyorum. Bu haritadan tabii. Aha! Bir maden. Bir şantiye.
Burada bir maden bulduk. Buraları kazalım. Buradan kazınca maden diyorum. Buradan kazınca şeyler çıkıyor. Taş vesaire çıkıyor. Aynı zamanda farklı orlar çıkıyor. Tabii ki pickaxe lazım onun için. Pickaxe için clay lazım. Clay için bir sürü şey lazım. Derken burada aşırı fazla canavar var. Herkesin gördüğü gibi aralarından geçmek için bir javelinimiz olsa çok güzel olur. Spear veya bıçak. Spear dediğimde mızrak. Aha, siz gelin. 900 canları var bu arada, gördüğünüz üzere. Bir saniye arkadaşlar. Telefon çalıyor. Hemen geleceğim. Geldim. Bakın. Her şeyin canı çoğaldı. Bizim de burada 60 damage'i olan bir baltamız var. 200 damage'e pickaxe düşünün artık. Mızrak atan iskeletler. Bakın. Atması iyi. Ah! Abi. İşimiz zor. O yüzden uzaklaşalım. Bu mızrak atan iskeletler süper. Pro onlar. Game moda geçeceğim. Oo, yalnız orası, evet. Şurası tam kazmalık muhteşem bir yer. Ok atan iskeletler. Her türlü iskelet var. Oh, yemek. Ama bıçak lazım. Aa. İskelet. Kaç. Direkt şöyle bir ilk gecemizden bari böyle başlayalım. Ama ya hiç ağaç yok ki, ben böyle idare edemem. İmkansız yani. Çok iğrenç bir seed. Şurada lava var. Başka şansım yok. Lav var. Garip bir yer. Ha, suymuş. Çok garip gözüküyor. Burayı işaretleyelim. Lava. Kırmızı. Çok güzel bir renk. Şöyle gidelim, ağaç var mı etrafta? İnşallah vardır ya. Çok kötü abi. Ağaç olmaması benim için ölüm demek. Anında ölürsünüz ağaç olmayan bir yerde doğduysanız. Yaşamam bir mucize.
Yani buradan da çok uzaklaşmak istemiyorum aslında. Güzel bir seed çıktı derken orada. Bir dakika, bunların ne olduğunu görmek için şurayı açabilirim. Hile olmaz diye düşünüyorum. Dolomite var. Bulamayacağız ya. Hiç ağaç yok. Çok kötü abi. Ben böyle 2 günde ölürüm. Granite var. Granite. Dolomite var. Ben ya tamam, maden falan taş açısından falan güzel. Düzlük açısından da güzel. Tam ev yapmaya uygun. Ama kardeşim ağaç yok. Nasıl yapalım evi? Farklı bir biome bulana kadar gideceğiz. Şu an River'dayız. Swamp'tayız. Ki zaten biyomun bir önemi yok ki kardeşim. Bize ağaç lazım, ağaç. Yok abi, zaman geçiriyoruz ya. 16 dakika geçti zaten. 17. Aha, ağaç. Oh. İnşallah birazcık şey oluruz. Sapling. Ağaç. Ağaç. Oh, stick. Evet, stick bu şekilde elde ediliyor. Bakın çabuk çıktı. Görün hatta hile yapmadım. Çabuk çıkabilir mi? Heh, çıktı gördüğünüz üzere. Yani çok gerçekçi. Ağacın dallarını kırıyorsunuz. Yani sapling artık dal olarak düşünün ve içinden geçebiliyoruz bunun. Çünkü yaprağın üstünde duramayız. O da aşırı gibi gerçekçilik. Evet. Gayet hoş bir şekilde buralarından aldık. İyi. Artık bir ağaç bulmuş olmanın sevinciyle bu ağacın suyunu kurutacağız şimdi. Çünkü ağaçların suyu kuruyor bu modpack'te. Aynı zamanda hiç bazı ağaçların suyu kuruyor, sapling çıkmıyor. Gördüğünüz gibi kıramıyoruz bunu. Elinizle kırmak imkansız. O yüzden baltamızla kırıyoruz arkadaşlar. Baltayla kırmak bile çok uzun sürüyor. Gördüğünüz üzere. Hepsini böyle teker teker kırmayacağız. Yer çekimi var ve odun. Sonunda.
Her şey için gerekli olan odunu bulduk. Tabi üstünde duramadığımızı unuttum. Çubuk, çubuk, her şeyde çubuk gerekir aynı zamanda. Sadece odun değil, çubuk da gerekir. Çubuk modun ana parçalarından biridir. Modpack'in. Yani Terrafirma'da çubuksuz hiçbir şey yapamazsınız. Bunu diyeyim. En fazla odunlar 16 stick oluyor. Onu da diyeyim. 16 tane olabiliyor. Sticklenebiliyor. <gasps> Aa, kırmayı unuttum ben. Öbür ağacı kırmayı unuttum böyle. Kırmazsanız gider. Hani ağacı kesiyoruz ya, ağacın dalları da düşer. Ağacı kesince işte orada da aynı şey oluyor. Kırıyoruz orayı, ağacın dalları düşüyor. O yüzden bunlar da gidiyor. Bu kadar sapling. Yes. Sapling. Yes, yes, yes. Çok mutluyum şimdi. Çünkü artık sapling'im var. Şimdi ikinci olarak en gerekli olan şey bıçak. Tabii ki de bıçak her şeyde gerekiyor bu mod paketinde. Daha doğrusu Terrafirma'da. Bıçaksız hiçbir şey yapamazsınız. Peki bıçak nasıl yapılır? Yine yoğurtma yöntemiyle hemen şurayı açıyoruz. Şu şekilde sesimi ben çıkarttım. Şu şekilde yapıyorsunuz ve iki tane knife geliyor. Onları stickle birleştirdiğinizde ve bababam bıçak. Şöyle hemen alırsam gördüğünüz üzere saman geliyor. Saman da çok işe yarayan bir şeydir. Bunlardan en az 15 tane biriktirmeniz gerekiyor. En az. Tabii ki pickaxe vesaire yapmak için en az 15 tane gerekiyor. Şimdi shovel yapımına gelelim. Nasıl yapılıyordu? Hatırlayamıyorum şu an shovel'ın nasıl yapıldığını. Nasıldı ya? Hatırladım. Şu şekilde shovel yapıyoruz. Daha doğrusu kürek kafası. Sonra bununla bunu birleştirip bir tane kürek elde ediyoruz. Bu şekilde de küreğimizi aldık. Kürekle clay kazıyoruz. Clay de olmazsa olmazıdır. Clay olmazsa bittiniz. Bu arada samanın sayısına bakmayın. Hiçbir zaman ihtiyaç bitmiyor samanda. Her zaman ihtiyacınız olacak. O yüzden 2.64'ten az toplamanızı önermiyorum. Evinizi yaparken de saman kullanırsınız. Büyük ihtimalle ben genelde saman kullanıyorum. Çünkü saman yer çekimine karşı koyabilen nadir bloklardan bu mod paketinde.
Gerçekten güzel bir mod paketi. Ben bayıldım kendim bu mod paketine açıkçası. Bağımlılık yapıyor diyebilirim. Hani bir şarkıydı. Aa, aşığımız çok. Bu kötü bir sorun. Burada Game Rule Keep'i yapayım. 2.64'ten fazla olmuş. Yeter artık. Tamam. Arkadaşlar öncelikle şunu da söyleyeyim. Şimdi bu mod paketinde her şeyi kırıyoruz ya ben. Şimdi evimizi nasıl yapacağız derseniz bu odunlar da yer çekimine karşı koyamıyor. Ve odunlarla plank yapılmıyor arkadaşlar. Onu da diyeyim. Plank'i hiçbir şekilde elde etme şansınız yok. Var ama yani ilk başlarda hiçbir şekilde elde edemezsiniz. Çok zor bir şey diye biliyorum plank'in elde edilmesi. Ve farklı bir odun mu? Hayır. Mesela yani with elm planks nasıl yapılıyor? Bu şekilde with elm plank gerekiyor. O da bu şekilde testerede keserek yapılıyor. Testere de bu şekilde yapılıyor. Testere başı da bundan yapılıyor. Save mode'da artık göreceksiniz onu da ileride. Şimdilik bu kadar yeter. Yani odun da yok. Çubuk tamam. Şimdilik yetebilir belki ama tabii ki o da şimdilik. Hiçbir zaman çubuk bitmez. Çubuk geri hiçbir zaman bitmez. İhtiyaç her zaman duyacaksınız çubuğa. Çünkü her şey neredeyse çubukla yapılıyor. Şimdi neyse şunu kıralım. Ve videoyu bitireceğim. Önce küçük bir ev yapıp videoyu bitireceğim. Veya evde yapmayayım. Ben video dışındayken belki yok. Ben öbür videoda evimizi yapacağız arkadaşlar. Bu videoda ağaç aradık ve ağaç bulduk. Açımız iyice arttı. Adamımız aç. O mavi barda susuzluk demek. Suyun içine dalarak susuzluğumuzu giderebiliyoruz. Eğer bunlar çok artarsa mesela koşamazsınız susuzluğunuz çok olduğunda. Yavaşlarsınız. Bir süre sonra hiç koşamazsınız. Tabii ben şu an koşamıyorum zaten. Susuzluğum çok arttı çünkü. Evet arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle bir ev yapacağız. Susuzluğumuzu gidereceğiz. Aşımızı da gidermenin yollarını bulacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.